Yurtta kaldığını gördüm başkasının. Tamam mı? Yurt dışında hoca olarak geçinebilecek adamın Türkiye'de geçinemediğini, kirasını ödeyemediğini gördüm. yirmi bin lira yani asgari ücret kazandığını da gördüm. Bu adama geldi. Seküler bir ajans. Yani seküler de demeyelim hatta. Dış şeyli, tandanslı bir ajans. Gel dedi ki ya dedi videolarını çok beğeniyoruz. Buna illaki deccal gibi gelmesine gerek yok ha. Vatanını milletini sat, dinini imanını sat demez adam. Videolarını çok beğeniyoruz. Ne kadar tatlı, ne kadar samimi, ne kadar içten. Bizim ajansımıza kaydolsan sana reklam bulalım dedi. Ve reklam bulmaya başladı. Bu kızın geliri yirmi bin liradan, bak bu yaşanmış bir olay biliyor musun? yirmi bin liradan beş yüz bin liraya çıktı. Çünkü para böyle dönerse reklamın bütçesi de ona göre döner. Yani bir sektörde iş bu kadara mal ediliyorsa reklamın bütçesini de sen oradan hayal et. Konferans falan yalandır reklamın yanında yani. Senin yaptığın on konferans bir reklam ücretidir. Yaptı. Kızın geliri yirmi bin liradan beş yüz bin liraya çıktı. üç ay geçti. Kız artık yirmi bin lira kazanmıyor, beş yüz bin lira kazanıyor. yüz bin lira harcıyor artık. yirmi bin lira da harcamıyor. Harcaması da ona göre yükseldi. üç ay sonra dediler ki ajans toplantımız var. Bütün ajanstaki şeylerimiz katılacak. Siz de katılın. Katılır mısın? Katılırsın. Yani katılmak zorundasın zaten. Ajans toplantısına gittin. Mütesettir bir kızsın. İçkili, sıçkılı, her türlü bokun yendiği, e, ünlü profillerin olduğu bir yerdesin abi. Böyle oturuyorsun. Kalkabiliyor musun? Hayır, giderin ona göre oldu. Böyle oturmak zorundasın orada. Bu şekilde oturduğun bir ortamda düşüneceğim birkaç tane şey var. Bir, o kadar da kötü değiller, bana iyi davranıyorlar. İki, ben burada garip duruyorum. Aradan altı ay geçtikten sonra bu kız açıldı. Sizin önünüze düştü. Size dediniz ki şerefsize bak, Müslümanları kullanarak ünlü oldu da şimdi şöyle oldu. Bak buradan meşruiyet üretmiyorum yaptığı amele. Amelinin meşru olduğunu söylemiyorum. Mekanizmayı anlatıyorum sana. Sen bu süreç içerisinde bu kız zaten Müslüman gibi dururken ona yardım eden birisi değilsin ki. Senin bunu söylemeye hakkın yok. Yani bu insan sadece Müslüman olduğu için ürettiği bir meziyetin karşılığını alamıyorsa burada tek sorun onda değildir.